Aliağa ilçesindeki yangın Çaltılıdere mevkisinde bulunan orman dışı otluk alanda çıktı. Alevlere İzmir Orman Bölge Müdürlüğü'ne ait bir helikopter ve 6 arazöz müdahale etti. Urla ilçesindeki yangın ise Denizli Mahallesi mevkiindeki otluk alanda henüz belirlenemeyen nedenle çıktı. Yine İzmir Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı bir helikopter, 3 arazöz ve bir su tankeri ile alevlere müdahale edildi. Ekiplerin erken müdahalesiyle kısa zamanda yangınlar kontrol altına alınırken bölgelerde soğutma çalışmalarının sürdüğü belirtildi.
Elektrik direğinden çıktığı sanılan yangına sağ olsun orman, Aliağa Belediyesi itfaiyesi, Aliağa Belediyesi, jandarma, bütün birimler, Gediz AŞ hepsi anında müdahale sonucu yangın söndürülmüştür. Emeği geçen özellikle başta orman şefimiz Oktay Bey'e çok teşekkür ediyorum. Hava söndürmesi, helikopterler de bir tane helikopter de geldi, yangına müdahale etti. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çaltıdere büyük bir tehlike atlatmıştır.